Merhabalar. Sizlere yeni açacağım bir kanaldan bahsetmek istiyorum. Ben 7 sene önce 55 yaşında tip 1 diyabet, lada diyabete yakalanmış birisiyim. Sizlere diyabetle mücadelemi, onu kabullenişimi, onunla yaşamayı öğrenişimi ve diyabetin hediyeleri dediğim bana ilginç gelen, beni şaşırtan, bazen de beni korkutan dönemleri anlatacağım. Diyabet olduktan sonra geceleri şekerim düştüğünde ter içinde uyanıyordum. Şekerim düşük bir vaziyette ve farklı rüyalar görürken uyanıyordum. Ve uyandığımda çoğu zaman odayı farklı algılıyordum. Gördüğüm rüyalar çok ilginç oluyordu. Bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere ve bunları benim gibi yaşayan insanlar var mı merak ediyorum. Diyabetin bu vizyonlarla ilgisini merak ediyorum. Birbirini tetikliyor mu gerçekten? Bunu merak ediyorum. 7 yıldır yaptığım araştırmalarda bu gördüğüm rüyaların, vizyonların, eğitim gibi bana verilen bilgilerin vücuttaki DMT'nin yükseldiği anda olan bir durum olduğunu öğrendim. DMT'nin tetiklenmesine diyabet gerçekten neden oluyor mu? Şeker düşmesi neden oluyor mu? Bunları araştırıyorum uzun süredir ve birçok kişiyle de bunu konuşmama rağmen hiçbir neticeye varamadım. Sizin çevrenizde bunları yaşayan kimseler var mı? Diyabet olan, böyle vizyonlar gören kişiler var mı? Bunları öğrenmek istiyorum. Teşekkürler. Görüşmek üzere.